Merhaba değerli arkadaşlar. Değişik nedenlerle iş yerinden ayrılmak isteyen işçi arkadaşlarımız var. Bu konuda çok sayıda soru yöneltmektedir. Değerli arkadaşlar, bu istifa olayıyla ilgili sizlerin bilmesi gereken en önemli olan husus şudur. Ben istediğim zaman istifa edip işverene de bilgi vermeden iş yerinden ayrılırım. Veya bir dilekçe verip gördüğüm lüzum üzerine veya şu bu nedenle ben istifa ediyorum diye çekip gitmeniz halinde bu durumda patrona tazminat ödemek zorunda kalırsınız değerli arkadaşlar. Neden tazminat ödemek zorunda kalırsınız? Çünkü iş kanununa göre ister işçi olsun ister patron olsun. Eğer ki aralarındaki iş sözleşmesini feshedeceklerse, yani işçi işten çıkacaksa, işveren de işçiyi işten çıkaracaksa, her iki durumda da önceden birbirlerine haber verme zorunluluğu vardır. Biz buna ihbar öneri diyoruz, ihbar süresi diyoruz. Ve bu sürede işçinin çalıştığı süreye bağlı olarak, kıdemine bağlı olarak değişiyor. 6 aydan az çalışmışsa işçi işten ayrılacaksa en az 2 hafta önceden işverene bilgi vermesi gerekiyor ve 2 haftalık süre içerisinde çalışması lazım. 2 haftalık süre bittikten sonra tazminat ödemeden iş yerinden ayrılabilir. Yine 6 ayla 1,5 yıl arası çalışmışsa 4 hafta, 1,5 yılla 3 yıl arası çalışmışsa 6 hafta, 3 yıl ve daha fazla iş yerinde çalışması olan işçi ise 8 haftalık bir süre var ve bu bildirim önerilerini uymadan apar topar birdenbire istifa edip giderse işveren en az 2 hafta, en çok 8 hafta kıdeme göre değişen tazminatı işçiden talep edebilir. Bunu alabilir. Dolayısıyla bütün işçi arkadaşların, emekçi arkadaşların istifa etmeden önce bu hususu göz önünde bulundurmaları gerekir. Peki işverenle anlaşarak biz hemen ayrılabilir miyiz? Elbette ki olabilir. Eğer işveren kabul ederse bir araya gelirsiniz ve anlaşma yoluyla elbette ki ayrılabilirsiniz. Bu konuda da dikkatli hareket etmenizde fayda var. Bunu bir yazıya bağlamanızda fayda var. Aksi takdirde ayrıldıktan sonra işveren tekrar ihbar tazminatını sizden alabilir. Aynı durumu tersi yönden göz önünde bulunduralım. İşveren işçiyi herhangi bir sebep göstermeden pat diye çıkarabilir mi? Pat diye çıkaramaz. Onun da aynı şekilde işçinin kıdemine göre 6 aydan az çalışmışsa işçi en az 2 haftalık ihbar öneri vermesi lazım. Ve bu sürelerde de her gün için 2'şer saat iş arama izni vermesi gerekiyor değerli arkadaşlar. En az ikişer saat iş arama izni vermesi gerekiyor. İş arama iznini sürelerini de işçi toplu bir şekilde kullanmak istediği takdirde bunu toplu bir şekilde vermesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Yine 6 ayla 1,5 yıl arasında çalışmışsa işçi bu sefer 4 haftalık, 1,5 yılla 3 yıl arasında işçinin kıdemi varsa bu kez 6 hafta, 3 yıldan sonraki çalışmalar için, yani daha doğrusu 3 yıl ve daha fazla çalışması olan işçiler için ise en az 8 haftalık ihbar önerini kullandırması veya istemesi halinde bu ihbar önerileri sürelerine ait parayı peşin ödeyerek işçiyi çıkarması mümkündür. Elbette ki işçiyi işten çıkardıktan sonra eğer iş yerinde 30'dan fazla işçi varsa ve işçinin kıdemi zaten 6 aydan fazla ise bu durumda işçi işe iade yoluna gidebilir. Yine kıdem tazminatı ödenmemişse onlar da talep edebilir. Yine bir yıldan fazla çalışması varsa kıdem tazminatının yanı sıra yıllık izin hakkı kullandırılmamışsa buna ait ücretlerini alabilir. Fazla mesai ücretleri ulusal ve genel tatillerde çalıştığı halde ücretleri ödenmemişse bunları da talep edebilir. Peki ihbar öneri süresi içerisinde işveren her gün için 2 saatlik iş arama iznini vermemişse bu durumda ne olur bunun müeyyidesi? Bu durumda işveren işçiye %100 zamlı ücret ödemek zorunda kalacaktır. Değerli arkadaşlar, istifa ile ilgili söyleyeceğimiz hususlar şimdilik bunlardan ibarettir. Ancak istifa ile ilgili veya işveren çalıştığınız iş yeriyle ilgili diğer bütün sorularınızı videomuza abone olarak onun altındaki yorumlar bölümünde bizlere her türlü sualinizi sorabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, esen kalın.